Сьогодні наша делегація повернулась з Женеви.
Bugün heyetimiz Amerikalı taraflar ve Avrupalı ortaklarımızla yapılan görüşmelerin ardından Cenevre'den döndü ve artık savaşı sona erdirmek için gerekli adımlar listesi mümkün hale gelebilir. Şu an itibarıyla Cenevre görüşmelerinden sonra madde sayısı azaldı. Artık 28 madde yok ve bu çerçeveye pek çok doğru husus dahil edildi. Hala hep birlikte üzerinde çalışmamız gereken konular var. Bu hiç kolay değil. Nihai belgeyi oluşturmak için her şeyi layığıyla yapmamız gerekiyor. Dünyanın çoğunluğunun bize yardım etmeye hazır olmasını takdir ediyoruz. Amerikan tarafı da yapıcı bir tutum sergiliyor. Dün fiilen tüm gün görüşmeler sürdü. Bu, kolay olmayan ve son derece detaylı bir çalışmaydı. Bugün ise tüm gün Avrupa'daki ortaklarımızla koordinasyon halindeydik. Ukrayna yalnız değil ve bu çok önemli. Ekibimiz bugün yeni adımlar taslağına ilişkin raporunu sundu ve bu gerçekten doğru bir yaklaşım. Hassas konuları, kritik meseleleri Başkan Trump ile görüşeceğim. Ukrayna asla barışın önünde bir engel olmayacaktır. Bu bizim ilkemizdir, ortak ilkemizdir. Milyonlarca Ukraynalı onurlu bir barışı bekliyor ve bunu hak ediyor. Bunun için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Olabildiğince hızlı çalışmaya hazırız ve aynı zamanda Ukrayna etrafında ne kadar çok çıkarın döndüğünün de farkındayız. Her şeyden önce bu anlaşma şansını sabote etmek ve savaşı sürdürmek yönünde Rusya'nın bir çıkarı söz konusu. Hangi çıkarların iç içe geçtiğini ve kimlerin pozisyonumuzu, Ukrayna'nın pozisyonunu zayıflatmak için yoğun çaba sarf ettiğini görüyoruz. Dezenformasyon yayıyorlar, halkımızı korkutuyorlar ve savaşı sona erdirme yönündeki her türlü çabayı engellemeye çalışıyorlar. Ortaklarla yapıcı bir çalışma yürütmek bizim için önemlidir. Biz Ukrayna'nın çıkarlarını gözetiyor ve Ukraynalıları koruyoruz. Müzakerelerdeki temel çerçevemiz tam olarak budur. Ukrayna'nın yanında olan ve Ukrayna'nın başarısı için elinden geleni yapan herkese teşekkür ediyorum. Ve eğer müzakereler varsa, eğer yapıcı bir ortam varsa, eğer savaşı gerçekten bitiriyorsak, o zaman füzeler olmamalı, Ukrayna'ya ve halkımıza yönelik kitlesel saldırılar olmamalıdır. Dünyada gerçekten güçlü olanlar için bunu yapmak mümkündür. Pek çok şey Amerika'ya bağlıdır. Bu savaşı Rusya başlattı. Bu savaşı Rusya bitirmelidir. Biz ise ortaklarımızla, diyalog yoluyla gerekli koşulları sağlıyoruz.
Діалогом з нашими партнерами.